Herkese merhabalar. Bugün krep yapıyoruz. Hem de en sağlıklısından ve çok lezzetli. Muhakkak denemenizi öneriyorum. Yumuşacık ve çok sağlıklı krepler elde ediyoruz. Tüm detaylar açıklamada, sadece malzemeleri karıştırıp makinede bızlatıyoruz. Hepsi bu kadar. Bu tariften yaklaşık olarak bir 12 adet krep çıktı. Dilerseniz birebir artırabilir ve azaltabilirsiniz. Ama denemenizi öneriyorum. Bana teşekkür edeceksiniz. Deneyenlere de şimdiden afiyet olsun.